Günaydın. Klasik şans debelenmesiydi biraz önce. Aşağıda yattım ben de. Çıkanlar çıktı. Dombili çıktı. Sobayı yaktım. Pek yakamamışım ama olsun. Şimdi yakarım. Kumu temizledim. Sular değişti. Mamuş'un ilacını verdim. Çok zorladı beni. Ya ziyan etmemek için uğraşıyorum. Yutmuyor. Bir şey de yemek istemiyor. Tipine bakın. Bakalım. Yarın da kullansın, bir normale dönsün yavaş yavaş inşallah. Hava klasik sisli, yağmıştır, yağmamıştır bilmiyorum. Islak sonuçta. Umarım bugün bir sakin bir gün geçiririm. Turşu kokusundan da geçilmiyor. Çöpün içine poşetle attım. Çöpün kapağını kapattım. Gerçekten turşum da çok güzel olmuş. Sadece sirke koymaya gerek yok bence o kadar. Neler oluyor? Kim kavga ediyor? Kavga eden ha kim olur? Kimi yakaladın yine? Bir sinirlendi, herkes çıkıyor ben niye çıkmıyorum diye. Vır vır vır. Ha. Lan git diyor. Benim dayım değilsin diyor. İki tane patlatıyor. Şans asla pes etmez. Kuyruğa bak kuyruğa. Ama bir de bu taraftan deneyeyim, bir de bu taraftan. Tarçın ne yaptı annem sana? Ay çok tatlısın Tarçın ya. Sinir mi oldun ona? Hiç anlamaz. O bildiğini okur.
Ayağına bak. Vuracak hazır. Çiğdem diyor keşke dışarı kaçsaydım ben. Bu ne ya? <laughs> Ne olmuş annem? Ay, o kim yukarıdaki? Hah, geliyor hanımefendi. Şu tehlikeli hanım var ya, o geliyor. Hı hı. Nasılsın? Yukarısı bensiz iyi miydi? Sana kaldı. <laughs> Tamam. Şimdi dokunmaya korkarız. Hı. Ne yapayım? Ne yapabilirim? Ne yapmam lazım? Nasıl bir sevgi istiyorsun? Şöyle görünmez olayım. <laughs> Elimi görme ama sevildiğini hisset. Şapşal ya. Şansın yüzü gözü bak, burnu temiz, gözü temiz. Sokakları gezdiği zaman bir görseniz bir pis oluyor. <laughs> Götünde tutamıyor yavrum. Kucu kucu. Ne oldu anne, bu biz konuşuyor mu annem? Ay. Neyse. Bakalım bugün neler olacak. Sakin, huzurlu, sessiz bir gün diliyorum. Siz ne dilersiniz? Görüşmek üzere. Güzel dilekleriniz için teşekkür ediyorum.
Şu anda kaçağa bulaşıyor.
Hoşça kalın efendim.
<laughs> Kaçak seninle samimi mi olmak istiyor?
Kendine burayı yer edindi küçük poposuyla. Hı hı, çok güzel, harika oldun oraya.